Selamlar arkadaşlar. Total War Warhammer 2 Yüce Elfler serimizin yeni bir bölümüne hoş geldiniz. Şimdi geçen bölümde şuradaki elfleri yok olmuştu.
No.
Şu zevk kültüne doğru bir
Servant of the king. Destruction.
şeye çıktık, sefere çıktık. Bunları yok etmeye gidiyoruz da şu Akaslan'ı şurayı araştıracaktık.
Ragnar Ready to serve.
Piruz zaferi. Oo.
The Asur follow strength. Take them captive.
Of. 8K para aldık.
Can I offer assistance?
Şuradan çıkar mısın?
Protector of Ulthuan. I go.
Aman sen de gel de.
Prince of Ulthuan.
Lan saldırmayacağız Kartal kampına.
Journeying.
Hı.
Ever loyal.
Şu Tyrion'u şuraya bir denize bir sokalım bakalım ne olacak. Akaslan'a silah gücü verelim. Adamlarıma savaşıp level aldırmam lazım. Bir de şurada bir gizli bir yer var. Orayı bir şey yapmam lazım. Heh, asayiş sağlayacak bir bina. Evet. Şu asayiş binalarını şey yapalım. Parayı da eziyoruz bu arada. Bina yaparak. Buralarda bir gelişme yok.
Our traditions make us strong.
Bunda bir gelişme yok. Şunda var mı? Bunda da yok. Aha, tören. Etki süresi 10 tur. Maliyet 2000. Tamam, bir tören yapalım. Tören işimize yarayacak. Elflerle aram nasıl? Aa, bunu da takip etmek lazım bu arada. Bak mesela şuraya da düşüyormuş. Şunlara bir 5 bir ilişki geliştirelim. 5'ten bir şey olmaz. Senden 6 ilişki kasıyor. Haneleri birleştir.
A gentle ocean breeze.
Yani Aryan elçileri çok önemli değil. Bunlarla ilişki kasılmıyor yalnız. Boşuna puanım gitti de.
Bakayım.
Is it time? My time is finite, but I'll spare some for you.
Ya onunla savunma ittifakı olmak istemiyorum. Kimle savaştaymış? Şu anlık değil. Reis. Bir 500 ödeme veririm sana. Defolun be. Neyse iyileşiyor. Ha, ticaret anlaşması yapayım ki şey olsun. Aha. Düşman oraya geliyor. Vallahi gördüm şuradan.
I shall see you back to the grave, where you belong.
800 değil de 500 veririm. Abi 300 için. Siz bilirsiniz yani. Barış anlaşmasını sunan sensin. İyi müttefikler de geliyor.
Light will drive back the darkness.
Gölette yaşam, nüfus, mutsuz halk yapamam şu an. 750 kaybederiz, bir şey olmaz. Abi nüfus sürekli kazanmam lazım yani.
Corruption! Going forth.
Ay.
I will not.
Morati fena geliyor.
Of the Everqueen.
<clears throat> Şu kahanenin belasına mı gitseydik ya?
You cannot ask this of me.
Şu tarafa gidelim.
Defender of the Everqueen. Onward.
Aa! Niye ilerlettik? Adam yok muydu da? Neyse.
I have done well.
Amendil'e saldır.
The Asa followed strength.
Keşke Tyrion'u oradan çekmeseydik. Tüh be. Hata yaptık. Ölçmeden tartmadan hareket yaptık. Amendil öldürüldü. Tüh.
How can I assist you?
Aslında Akaslan'la şuradan çıkabiliriz.
Sailing away. Madness will consume the Druchii. No way. Awaiting orders. To adventure. Asur Noble. There will be carnage.
Tamam. İçeri sızdık.
Dark-hearted fools.
Suikast düzenlesini şey yapalım. Bir de şuna bir şey verelim.
Faithful servant.
Tam burada diğer elf orduları var. Evet. Bu girdap bizi kaostan mı koruyor anlamadım da.
Making my way.
İşte Akaslan'la bir gideceğiz buradan da. Ihtan ıhtan.
The people are restive.
Şu asayişi bir korumamız gerek de. Ay. Neyse şu adamla bir ordu basarız. Bir turu ilerletelim. Şeyinde toplanıyor. Sınırlarında toplanıyor.
Aa, farelerle karşılaşmışız. Ay Allah. İyi, nefret ediyorum. Bir kere de farelerle oynayacağım zaten. Şimdi
I serve the king. Anchors away. Defender of Ulthuan. No!
bunların ordusu nerede ya benimle savaşan?
Naggaroth breeds weak warriors. Tyrion, heir of Aenarion. For my queen!
Burayı tutabileceğiz mi elimizde ama? Hadi lan Tyrion, bir şey başar.
No mercy!
Bir dakika dur bakayım.
Ulthuan! Kill them! Madness.
Şimdi
Lord of the Phoenix Court.
çıkamıyor mu lan? Abicim.
Dark are these times. Be still, Sylvaran. Let them speak. Anon.
Ablacım ticaret de yaparız sizde ya. Bretonya ile. Bunlar cüceler.
Iron Hammer. I am revenge incarnate.
Cüceler. Kabir kralları. Kabir kralları hala barış istiyor mu? Kendileri bilirler. Bir dakika. Oha, 1000 verdim ya. Neyse.
What do you require? Disciplining the enemy.
Güzel. Şuna verelim. Bunu da güçlendirelim.
Dark-hearted fools. Guardian of the Phoenix Crown.
Şuraya geleceğiz de. Oradan şu Etor limanına geleceğiz. Elistor limanına, özür dilerim. Elistor limanına geleceğiz. O bir kartal basmaya deneyeceğim oradan. Şimdi bu arada param da birikiyor. Başka kimlerle yeni bir şeyle karşılaşmıyor muyum? Boğulmuş.
I need an audience.
Tinker, tinker.
Abi sevmiyorlar ya.
Behold my infernal weapons.
Aha.
<laughs> Agreed.
Lan bir şey demedik ya, ne kadar saçma bir şey ya. Sırf fareyle elf karşılaştırdık, kendini zeki mi sanıyorsun? Yeni dünya kolonisi.
The nation! My time is finite, but I'll spare some for you. No!
Tamam. Hocam sen bilirsin yani, yapacak bir şey yok.
There is glory to be won.
Şöyle bir turu geçelim. Bakalım ne olacak. Bizimkiler de öteki şehirlerine saldırıyor. Ezen sürüleri mi geliyor? Deniz direnci kazanmış.
I lust for battle.
Vay. Bir keşif çağı.
Sunfang hungers. Can I offer assistance? I am ready to fight.
Protector of Ulthuan. Journeying on.
Gel bakayım.
You have my attention. With purpose. Their life is forfeit.
Başarısızlık.
By Asuryan.
Bir dakika. Heh.
Bring me battle.
Burada para vardır. Evet.
Take it all.
Şükür. Aa, bu görev de yaptık. Doğru. Biz burayı ele geçirecek lan. Unutmuşum he.
Ready for orders. We have captured it.
İşgal et. Artık burası Yüce Elflerin.
Shield against the darkness.
Şimdi burada bir punçuk çıktık buraya.
Defender of the Phoenix Throne.
Evet, Tyrion kendine gelmeye başladı. Level 10'da, level 6'da da Tyrion. Ha, bunlar şey açılıyor. Görevle açılıyor. Sana bir de kılıç ustası özelliği verelim Tyrion. Süper, ekonomiyi de toparladık. Ha bak, şu kertenkele adamlarına kötü şeyler yapacağım. Aha.
Defender of truth.
Bir elf grubu, yüce elf.
Greetings. Let us discuss terms in a civil manner befitting our people.
Bak.
All right.
Güzel. Güzel, çok iyi. Ver askeri geçişle.
If you say so.
Güzel. Bir elf de hemen şey yaptık. Bunların hepsiyle savaş birliğim var. İnşallah sende. Aha, Bretonya.
Valiant Lord.
Bow before the rightful lords of this land, and I'll hear your bite.
Güzel. Bretonya ile de şey yaparız. Bir saniye.
Armored in faith.
Bow before the rightful lords of the realm, and
Agreed.
Süper. Tamam. Kıyının o tarafı sizin Bretonyalılar. Bana ihanet etmediğiniz sürece.
Beligar! I am revenge incarnate. Know this. I think not.
Ya cüceler her zaman gibi inatçı ya. Güney diyarları.
So?
Greetings. We may not be the Empire.
Reis, ticaret yaparız.
Of course.
Ticaret bizim işimiz ya.
Who calls?
Deliver your message.
Very well.
Süper. Abi çok karlı ticaret anlaşmaları. Güzel güzel güzel.
What?
Greetings. We may not be the Empire, but our...
Bir dakika.
Yes?
Greetings. We may not be the Empire.
Biriyle yapınca diğeriyle yapamıyor muyuz ya? Allah Allah, çok ilginç. Neyse geç. Kabir kralları.
Kolmar! More.
Abi siz var ya harbiden hayvansınız ya. Çok özür dilerim de sevgili izleyenler. Vampirler.
Now, do not underestimate the danger thou by all means.
Tamam yani bedavadan düşman kazanmanın bir anlamı yok.
You vanquish.
Bunlar bizi hiç sevmiyorlar.
Siren of the storm.
Curse my crowd.
Let's see.
Vampirler bizi hiç seviyor. Yeşil derililer.
Wurrzag, me head is splitting. I'd get out of here if I were yous. Not happening.
Yok, kabul etmiyor.
Now!
Ya denemek lazım sonuçta.
Oh, yeah!
Belki bir ihtimal kabul ederler diye ama yok yani. Ayıdan poz, orktan dost olmaz demişler arkadaşlar ve turu devam ettiriyoruz. Yani bir elf için. Bu ne? Ha. Ulan dedim ne oluyor? Yalnız bayağı bir ırklan etkileşime geçtik ticari olarak. Abi ooo, abi bir görev daha tamamladım. Süper. Tamam. Ne istiyor bizden? 2 tane bulundur. Ak aslan. Charge'ın ak aslanlarından.
What orders?
Küreselden bakalım, varsa basalım. Daha bina yapmamız gerek.
The Druchii are feeble lunatics. No mercy! My prowess is needed. Leave nothing of value.
Our strength is tested.
Evet, bir dahaki tur şey yapacağız.
Your command?
Adamlar biraz haşlanmış.
Standing by.
Şuna suikast yapamıyor muyuz lan?
I know the way.
Şu Akarslan'a doğru git bakayım bir.
Prince of Ulthuan.
Cesedi yağmala. Evet. Keşke yağmalamasaydık.
My prowess is needed.
Evet, aman evet, adamımızı da öldürdük. Bravo bana. Ey Allah'ım ya.
Behold, elven beauty.
Bu akaslanlar hangisi lan? Heh. Hangi şehir? An dur. Hayır. Heh. Şimdi kahraman. Heh, tamam, buradayız. Terk etmiyoruz ya. Ah, bir tane lord yetiştireceğiz. Abi bu prensesler daha mı güçlü ya? Şu Alarion muydu? Kahalin. Kahalin'in çılgınlığı var. Pasif yeteneği. Prenslere bakalım. Hordalan. Fiziksel direnç, nitelik kırılamaz. Dogmatik. Abi bu Arhalein iyiymiş. Şunlar iyi değil. Şu Arhalein iyiymiş ya.
Protector of Ulthuan. Garrisoning.
Ak aslanlar nerede? Ha, Charge'ın ak aslanları. Şimdi abi bu çok iyiymiş ya. Şimdi iki tane ak aslan, hatta dört tane basalım. Burada bir ordu basalım.
Şu anti piyade basalım. 13. Şu büyük bir, güçlü bir ordu oluşturacağım. Kaç oldu? 17, 18, 19, 20. Tamam. Kılıç oyuncusu verelim buna. Çağlar'ın mertliği. Tamam. Şimdi burada bir ordu oluşturuyoruz. Bir turu atalım. Düşman etkinliği. Garnizona saldırmışlar başarılı. Bizden güçlüler var. Ya ticaretimizi güzel geliştirdik. Onu söyleyebilirim. İnsanlarla işte genelde insanlarla ve yeni bir elf ırkıyla geliştirdik.
Your conquests strike fear into the hearts of your enemies, mighty lord. The wisest amongst them will know that fate is on your side.
Eyvallah eyvallah. Ne diyor? Ha tamam, bir görev tamamlamışız.
The skies beyond the horizon darken, my lord. A black ark approaches. The Dark Elves use their mighty floating fortresses of war to support their forces.
A dark bloodlust drives.
Kara mavnalarla falan saldırıyor. 12 farklı yeri şey yap.
Our resolution is tested.
Bir tane görevim var da. Ha, Tarion'a Akaslan getireceğiz. Neyse getiririz.
Druchii madness is intoxicating.
Yalnız kaç turn'u var bunun?
Champion of the Ever Queen.
Bir tane basalım buradan. Kaç? 17. 3 tane basalım lan. Paramız var nasıl olsa. Bunu basalım.
The Druchii are fell hand.
Videomuzu burada sonlandıralım arkadaşlar. Bir dahaki bölümlerde görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Kanalıma abone olup videolarımı beğenip paylaşırsanız çok sevinirim. Hoşçakalın.